Yırtıcı kuşlar, gezegenimizdeki en başarılı ve çeşitli avcılardandır. Uçma yetenekleri sayesinde en alışılmadık habitatlarda bile avcılık konusunda ustalaşmış bu canlıların bazıları son derece hızlı ve çevik, bazıları ise son derece büyük ve güçlüdür. Fakat bu etkileyici canlılardan biri hızlı, çevik ya da güçlü olmamasına rağmen en ölümcül katillerden biri olarak kabul edilmekte. Peki onu bu kadar ölümcül yapan şey ne? Doğanın en gizemli ve en etkileyici canlılarından biri olan baykuşlarla tanışmaya hazır mısınız? Güneş batarken birçok hayvan ormanın karanlık gölgesinde saklanacak bir yer arama telaşına düşer. Çünkü gece doğanın farklı avcılarını sahneye çıkaran gizemli bir perdedir ve karanlık çöktüğünde gerçek avcılar için av zamanı başlar. İşte tam da bu anda sessizlikle birlikte uçan bir gölge belirir. Bir baykuş. Baykuşlar gece avcıları olarak ün yapmış büyüleyici kuşlardır ve geceyi avlanmak için en uygun zaman olarak görmelerini sağlayan bir dizi olağanüstü yeteneğe sahiptir. Baykuşların öne çıkan en önemli özelliklerinden biri mükemmel gece görüş yetenekleridir. Büyük göz bebekleri sayesinde gecenin en karanlık anında bile yaklaşık yüz metreye kadar uzanan bir mesafeyi rahatlıkla görebilirler. Bu yetenekleri onlara gece boyunca çevrelerindeki potansiyel avları belirlemelerine ve izlemelerine olanak sağlar. Aslında büyük göz bebekleri insanlarda ve diğer hayvanlarda olduğu gibi küre şeklinde değil, uzun tüp şeklindedir ve bunlar kafatasındaki sklerotik halkalar adı verilen kemiksi yapılara bağlıdır. Yani gözleri göz çukurlarının içinde sabit durur. Bu nedenle gözlerini hareket ettiremezler ve sadece doğrudan ileriye doğru bakabilirler. Ancak bu durum baykuşlar için kesinlikle bir dezavantaj değildir. Kusursuz yaratılışları gereği boyun yapıları doğada örneğine pek az rastlanabilecek bir hareket kapasitesine sahiptir ve başlarını neredeyse tam bir daire çizebilecek şekilde iki yüz yetmiş dereceye kadar çevirebilirler. Eğer biz bunu yapmaya kalkışsaydık, beynimize giden kan dolaşımı kesintiye uğrar ve bayılırdık. Ya da bu çevrimi tamamlamak için biri bizi zorlasaydı kuvvetle muhtemel ölürdük.
Aslında avcılık konusunda bu kadar başarılı olmalarını sadece görme yeteneklerine değil, aynı zamanda olağanüstü işitme yeteneklerine de borçludurlar. Baykuşların kulakları birçok hayvanda olduğu gibi simetrik olarak konumlandırılmamıştır. Bu da birbirleriyle aynı büyüklükte ve aynı hizada olmayan asimetrik kulaklara sahip bir baykuşun sesin nereden geldiğini tam olarak belirlemesinde büyük avantaj sağlar. Aynı zamanda yüz yapısı bir uydu anteni gibi elips şeklindedir. Peçeli baykuşlarda ve büyük gri baykuşlarda çok belirgin olan bu yüz şekli ve yüz tüyleri seslerin doğrudan kulaklara ulaşmasını sağlayarak işitme yeteneklerini kusursuz hale getirir. Yani bu özellikleriyle en ince ses titreşimlerini bile rahatlıkla duyabilirler. Dikkatini çeken bir ses duyduğunda sese odaklanana kadar başını sağa sola ve yukarı aşağı çevirir. Sesi her iki kulağıyla aynı anda duyduğunda ise avının tam karşısında olduğunu anlar. Bu da bir baykuşun avını görmeye bile ihtiyacı olmadan avlayabilmesine olanak tanır. Bu oldukça inanılmaz değil mi? Mükemmel görme ve güçlü işitme yetenekleriyle avının yerini tespit eden baykuş, şimdi başka bir gizli silahını serbest bırakıyor. Baykuşlar tüm kuşlar içinde en sessiz uçan kuş türüdür ve bu yetenekleriyle gecenin sessizliği içinde adeta bir hayalet gibi avlarının üzerine süzülerek sürpriz bir saldırı yapma kabiliyetini de elde ederler. Bu mükemmel bir avantaj ve uçarken bile hala avını duyabiliyor. Farenin ise başına geleceklere dair hiçbir fikri yok ve muhtemelen ona neyin saldırdığını asla bilemeyecek. Aslında avlarını görmeye bile gerek duymadan saldırıya geçtiklerinde havadayken duymaya devam edebilmeleri için sessiz uçmaları gerekir. Bu durum baykuşların diğer kuşlarla karşılaştırıldığında neden çok sessiz uçucular olduğunu açıklıyor. Peki baykuşlar nasıl bu kadar sessiz uçabiliyorlar? Sonuçta hava hareket ettiğinde ses üretir ve bir kuşun kanat çırpma eylemi hava akışına doğrudan etki ettiğinden uçmak oldukça gürültülü bir eylemdir. Örneğin güvercinlerin küçük kanatlarına oranla büyük gövdelere sahip olması havada kalabilmek için daha fazla kanat çırpmasına neden olur. Kanat yapısından dolayı uçuşları oldukça gürültülüdür ve etki alanında türbülans oluşturur. Doğanların kanatları ise oldukça büyüktür. Bu onlara yüksek hızlarda uçma imkanı sağlasa da hız kazanmak ve avını kovalamak için hızlı ve güçlü kanat çırpmaları nedeniyle uçarken ses ve türbülans üretirler. Baykuşların kanatları ise vücutlarına oranla daha büyüktür. Bu da onlara tek bir hafif kanat vuruşu ile uzun ve zahmetsiz bir uçuş sağlar. Aynı zamanda baykuşların kanadının ön kenarı boyunca uzanan sivri ve tarak gibi çıkıntıları görüyor olmalısınız. Bunlar uçuş sırasındaki hava akışını minimize ederek oluşabilecek sesleri de en aza indirirler. Kanadın arka kenarındaki tüyler ise rüzgarı daha da kırar ve bu özel tüy dizilimi sayesinde ses ve türbülans tamamen yok olur.
Yine de her baykuş türü yaşadığı çevreye ve avladığı avlara bağlı olarak farklı avlanma teknikleri geliştirebilir. Ancak genel olarak mükemmel gece görüşü, olağanüstü işitme yeteneği ve sessiz uçuşları baykuşların başarılı avcılar olmalarına yardımcı olan temel özellikleridir. Dünya genelinde minik elmalar gibi görünen cüce baykuşlardan devasa kanat açıklığına sahip kartal baykuşlarına kadar iki yüz farklı türü bulunan bu kuşlar gezegenimizdeki hemen hemen her türlü ekosisteme de uyum sağlamışlardır. Bu gizemli avcılar doğanın dengesini koruyan ve zararlı popülasyonları kontrol altında tutan önemli canlılardır ve etkileyici avlanma teknikleri doğa severler ve kuş gözlemcileri için her zaman büyüleyici bir konu olmuştur. Özellikle de sessiz uçuşları onları hem bilim dünyasında hem de kültürel efsanelerde ilham kaynağı yapmış ve doğanın en şaşırtıcı yaratıklarından biri haline getirmiştir. Öyle ki baykuşlar dünya genelindeki birçok farklı kültürde çeşitli mitler, efsaneler ve sembollerle öne çıkmaktadır. Örneğin Yunan mitolojisinde savaş ve bilgeliği temsil eden tanrıça Athena'nın sembolüdür. Bu bağlamda baykuşlar da bilgeliğin sembolü olarak kabul edilirler. Ayrıca gümüş sikkeler ve diğer antik paralar tanrıçanın sembollerini taşıyabilir. Bu sebeple Athena'nın baykuş sembolü de sıklıkla bu tür paralar üzerinde görülmektedir. Ancak Orta Doğu ve Antik Roma'da ölüm ve uğursuzluğun habercileri olarak kabul edilirler ve bu nedenle kötü olayların ve ölümün yaklaştığını işaret eden kuşlar olarak görülürler. Japonya'da ise şans getiren kuşlar olarak kabul edilirler. Baykuş figürlerinin bereket ve iyi şans getirdiğine inanılır ve evlerde sıkça kullanılır. Batı kültüründe de cadılar ve büyücülerle ilişkilendirilirler. Sonuç olarak baykuşlar dünya genelinde farklı kültürlerde çeşitli anlamlar taşıyan gizemli kuşlardır. Mitler, efsaneler ve semboller baykuşların insanların yerel inançlarına ve deneyimlerine dayalı olarak nasıl yorumlandığını gösterir. Yani baykuşlara nasıl baktığınız, nerede büyüdüğünüze bağlıdır. Ancak unutmayın ki baykuşlar çoğu zaman yanlış anlaşılarak fazlasıyla haksızlığa uğrayabiliyorlar. Onlar hakkında anlatılan hikayeler ve efsaneler genellikle gerçekten tamamıyla uzaktır ve hiçbir bilimsel dayanağı yoktur. Gerçek bilgiye dayalı olarak baykuşları tanımak ve onları iyi anlamak gerekir. Çünkü bu canlılar doğanın en önemli parçalarından biridir. Bilinen en eski kuş türlerinden de biri olan baykuşların yaşamlarının yaklaşık elli beş ila altmış milyon yıl öncesine kadar dayandığı bilinmektedir ve her şeye rağmen dünya üzerinde varlıklarını sürdürmeye devam ediyorlar. Her ne kadar insanlara karşı çoğunlukla zararsız olsalar da ne yazık ki baykuş türleri günümüzde habitat kaybı, çevre kirliliği ve yasa dışı avlanma gibi tehditlerle karşı karşıya.
Bu video boyunca baykuşların gizemli dünyasına bir pencere açarak onların ne kadar benzersiz ve ekosistemimiz için ne kadar önemli canlılar olduklarını göstermeye çalıştık. Baykuşların gizemli dünyasına yaptığımız bu yolculukta onların korunması, doğanın korunması anlamına gelir ve bu hepimizin görevidir. Siz de bu güzel canlılar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilir, videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka bölümde doğamızı eşsiz kılan bir başka canlıyla görüşmek üzere.